Yoğurt.
Ah çok almışsın.
Ya kaymaklı, kaymaksız, laktozsuz. Hangisini isteyeceğini bilmediğim için hepsinden aldım geldim.
Ya, arasaydın, mesaj atsaydın.
Denedim.
Neyi?
Mesaj atmayı. Şimdi 3 kere telefonu elime aldım. Sana mesaj atmak için diyeceğim ki kaymaklı mı alayım, kaymaksız mı, hangisinden istersin? Sonra senin son mesajını gördüm. Gelirken yoğurt alır mısın yazmışsın. Sonra ben tabii onu görünce öyle güldüm, daldım, gittim. Telefonu yerine koydum. Bu böyle 3 kez tekrarlanınca ben de vazgeçtim artık. Ne varsa aldım geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bunlar senin.
Ah bu sevdalık, ah bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar. Anlat Karadeniz, günahın yazılmaz. Sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz. Bu benim sende kaçıncı nefesim? Bu benim sende kaçıncı ölüşüm söyle. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım dinmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.
Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz.